Merhabalar. Fuji Dağı'ndayız. İnanılmaz güzel burası. Rengarenk. Yani e, hem kar, hem bahar, hem yaz, hem sonbahar, hem kış, her şeyi yaşayabiliyorsunuz. Rengarenk bir yer. Bir inanca göre de bu ormana, Fuji Dağı'nın eteklerindeki ormana gir-, giren geri gelmiyormuş. Bilmiyorum, bu sanırım, e, zamanında böyle şeyler olmuş. Hala giden geri gelmiyor mu bilmiyorum ama <gasps> giden geri dönmez.